Güzel İzmir beşik gibi sallanırken. Ne adaymış arkadaş bu Santorini. Dünya gündemini sardı yanardağ kokusu ama bizim umurumuzda değil. Tsunami'ye karşı iki aleti deniz kıyısına koyunca iş bitiyor sanki. Bayraklı'da sallanmadığımız gün kalmadı artık. Hatta sallanmadığımız zaman meraklanıyoruz neden depremcik olmadı diye. Hatta bakıyorum da bizim muhteremlere sanki yanardağ patlasa karşısına oturup çiğdem çekirdek çitleyecek gibiler. Üstelik Bayraklı'da 117 canımızı yitirdiğimiz depremden beri hassasiyet ve endişeler zirvede ama belediyeler her derde deva, Çalıştay derdinde. Ya bu çalıştaylar hep oluyor deprem gibi ama yararı nedir anlayan beri gelsin. Mesele belediye çalışıyor dedirtmekse o işi önceki dönem Tunç Soyer yapmıştı. Hatta Naci Görür Hoca da bu gerçeği görüp Kafa TV'de bir güzel anlatmıştı. Tamam da bu dönemde pandemi yok ama yanardağ var. Cemil Bey ne yapıyor? İzmir beşik gibi sallanıyor. Başkan da okul önlerinde seksek oynuyor. İşin şakası bir yana, sabıkalı Bayraklı gerçeğinde gerçeklerin peşine ne zaman düşecek AK Parti ile CHP kardeşler? Ne de olsa artık ikiz gibiler çünkü. Biri ak diyor, diğeri kara sadece. İrfan Önal eski başkanı Sandal'dan dolayı, Cemil Tugay da eski başkanı Soyer'den dolayı sadece devri sabık makamında mağdurum ben şarkıları söylüyor. Dişe dokunur, gözle görünür, elle tutulur tek gerçek mevcut başkanların alayının mağdurlar korosu. Peki maazallah patlarsa o yanardağ, gelirse külleri ne yapacağız? Tabii ki hiç. 2020 depreminden sonra asbest konusunda ne yapıldı ki halk sağlığı için? Kaldı ki yanardağ bizim fayları da tetiklerse ne olur? Ne olacak? Ölenler ölür, kalanlar da kader der. 1999'dan beri ne yapıldı ki şimdi yapılsın? Haydi o zaman hep beraber tutalım başkanımız Cemil Bey'in elinden, o da götürsün bizi güzel İzmir'in harikalar diyarına.